Edirne'de meşe odunları uzun ve zorlu bir sürecin ardından mangal kömürüne dönüşüyor. İşçiler ocakların başında yaklaşık bir ay boyunca nöbet tutuyor.
Edirne'nin Meriç ilçesinde işçiler meşe odunlarını mangal kömürüne dönüştürmek için gecesini gündüzüne katıyor, ekmeğini böyle kazanıyor.
Kömür hazır hale gelene kadar bir ay boyunca için için yanıyor. Ardından paketlenip hazır hale geliyor.
Bayağı zor ve zahmetli bir iş. Biçim makinesiyle biçiyorlar önce. Yani zaten uzaktan getiriyoruz biraz. Sıradıktan sonra ateşe veriyoruz. İşte yaz ve kış biraz daha farklı tabii ki. Yazın daha uzun süre kalıyor ocaklar.
Meşe odunları traktöre yükleniyor, ocakların bulunduğu sahaya taşınıyor. Boylarına göre ayrılıp koni şeklinde dizilen odunların üstü saman ve toprakla kapatılıyor. Ocak adı verilen alan oluşturuluyor. Tepesinde açılan delikten koninin içine atılan közlerle odunlar kontrollü şekilde yakılıyor.
Yazın bir ay, kışın da bir 15-20 gün sürüyor. Süreç çok uzun. Süreç gerçekten çok uzun.
Ocağın herhangi bir yerinde oluşacak kaçakları önlemek için işçiler gece gündüz nöbet tutuyor. Böylece odunların içten yanarak kaliteli bir kömür oluşması sağlanıyor. Elde edilen kömürün bir kısmı ihraç ediliyor.